Biliyor musunuz, bu benim için çok garip bir durum. Çünkü şu ana kadar her şey varsayımsal. Her şey kafamın içinde hayal ettiğim gibi vardı sadece. Direksiyon sisteminin çok iyi olmasını hayal etmiştim ki kesinlikle de öyle oldu. Frenlerinin çok iyi olmasını istiyordum ve frenler tek kelimeyle inanılmazlar. Ben bir Formula 1 Grand Prix arabası olmasını hayal etmiştim ve bu araba hayallerimi bile aştı. Çok güzel oldu. Uuu, ho, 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 ho. Gerçekten hızlı. Bu gerçekten hızlı bir araba oldu. Vay canına.